Selam arkadaşlar. Bir başka kronik sorun videosuyla daha sizlerle beraberiz. Tabii eski ve bilinen sorunları zaten sizinle sık sık videolarımızda ve yayınlarımızda paylaşıyorum ama nispeten daha yeni, şöyle son 4-5 senede ortaya çıkan problemler pek bilinmediği ve daha yeni yeni yaygınlaştığı için size ancak aktarabiliyorum. Çünkü önce kronik hale geldiğinin kanıtlanması lazım. Yeterince insanın hem Türkiye'de hem de yurt dışında şikayetçi olması lazım ki ben size böyle bir problem var, bakın arkadaşlar dikkat edin diyebileyim. Evet arkadaşlar, bu sorun da son 5 senede, 5-6 senede ortaya çıkmaya başlayan ve Volkswagen grubunun 2019-2020 civarında biliyorsunuz yavaş yavaş eTSI yani mild hibrit motorlara geçti bu arabalar. Sorun da bu hibrit sistemiyle alakalı. Volkswagen, Seat ve Cupra'da biliyorsunuz eTSI olarak geçiyor. Skoda'da E-TEC olarak geçiyor. Teker teker modelleri saymayayım ama Golf'ünden tutun Leon'una kadar, Octavia'sından A3'üne, Tiguan'ından Formentor'una kadar pek çok otomobilde bu 1.0 ve 1.5 hafif hibrit motorlar yer alıyor. Peki mevzu nedir? Biliyorsunuz arkadaşlar, bu hibrit sistemleri yakıt tüketimini yani emisyonları düşürmek için kullanıyorlar. Esasında fabrika verilerine baktığın zaman totalde böyle 0.5 litre civarı bir yakıt tasarrufu söz konusu. Yani 0.5 litre uğruna esasında son derece pahalı, son derece komplike ve bu tür problemlere gebe bir sistem yerleştirilmiş bu motorlara. Tam olarak sorun arkadaşlar, alternatör ünitesi diye bir parça var, bir mekanizma var. Bu alternatör ünitesi hem marş motoru hem de şarj dinamosu görevi görüyor. Bu arabaların aynı zamanda 48 voltluk bir lityum iyon bataryası var. Yani 12 voltluk geleneksel aküyle beraber bir de 48 voltluk bataryaları var. Bu alternatör ünitesi de bu ikisini şarj etmekle sorumlu. Direkt olarak motorun krank miline bağlı bir parça ve zamanla bozuluyor. Peki bu parça bozulduğu zaman ne oluyor? Haliyle 12 volt ve 48 voltluk sistemler yani elektrik sistemi arabanın şarjı olmuyor, devre dışı kalıyor. Araba hiç çalışmıyor ya da hareket halindeyken bir anda durabiliyor. Gösterge panelinde de hata 48 volt beslemesi şeklinde bir uyarı çıkıyor. Bu ünitenin yani alternatörün üreticisi Valeo ile Audi davalık oldu. Yurt dışında son derece bilinen bir problem, aynı Türkiye'de olduğu gibi. Bununla alakalı bazı ülkelerde geri çağırmalar söz konusu, ücretsiz parça değişimi söz konusu. Türkiye'de ise eğer arabanız garanti dışındaysa servise götürdüğün zaman alternatörle beraber akü de değişiyor. 100 bin lira ile 150 bin lira arasında bir masrafı var. Bazı örneklerde iyi niyet garantisi uygulanarak daha makul fiyatlardan bu iş çözülebiliyor. Ama araştırdığım kadarıyla ve sizlerden de bu problemi yaşayan takipçilerimden geri gelen bildirimlere göre çoğunuzun başına bu sorun garanti dışındayken gelmiş ve dediğim gibi marka ve modeline göre 100 bin lira ile 150 bin lira arasında bir ücret ödemek zorunda kalmışsınız. İki tane dipnot düşmüşüm burada. Birincisi arkadaşlar, bu 50 TDI ve 55 TFSI dediğimiz 6 silindirli Audi'nin çok daha güçlü motorlarında da gene aynı sistem var. Aynı 48 voltluk lityum iyon bataryayı onlar da kullanıyorlar. Hatta daha yukarıya çıktığın zaman S6, RS6, S8 falan gibi otomobillerde de aynı sistem var ve onlar da aynı problemden muzdarip. İkinci not ise Volkswagen grubunda bir tane daha mild yani hafif hibrit sistemi var. O 12 voltluk daha basit bir sistem.
Hangi otomobillerde var? En yaygın olanı mesela 45 TFSI motorlu arabalar. Yani Audi A4, B9 kasa, bir önceki kasa 45 TFSI'de 12 voltluk sistem var. Onların alternatörü farklı ve anladığımız kadarıyla, en azından araştırdığım kadarıyla 48 voltluk sistemdeki sorunlar o arabalarda, 12 voltluk arabalarda gözükmüyor. Bununla beraber bir problem daha var. Vites kolu arızası diye. Esasında bu eTSI motorlarla direkt alakalı değil, haliyle DSG ile alakalı. Ama çoğunlukla gene eTSI ve gene bu mild hibrit sistemini, 48 voltluk mild hibrit sistemini kullanan arabalarda ortaya çıkıyor. Yani genel olarak 2020 sonrası DSG'li hemen hemen bütün Volkswagen grubu otomobillerde mevcut. En çok görüldüğü modeller Golf, Caddy, Leon, Octavia ve A3. Bunda da sorun şu, önce ekranda bir uyarı çıkıyor vites kolu hatası diye ama sürmeye devam edebilirsiniz yazıyor. Ama siz tabii ki işkilleniyorsunuz ve eninde sonunda arabayı servise götürüyorsunuz. Sorun topuzun altındaki, vites topuzun altındaki vitesleri seçmeye yarayan bir mekanizma var. Zamanla bu mekanizmaya toz, pislik vesaire giriyor ve içeride bir temassızlık ortaya çıkıyor. Eğer servise gidecek olursanız gene arabanız garanti dışındaysa 15.000 lirayla 25.000 lira arasında bir masraf ortaya çıkıyor ve o parçayı, yani vites seçme mekanizmasını değiştiriyorlar. Veya bazı kullanıcılar ya kendi başlarına ya da arabayı sanayiye götürerek o topuzun altındaki ilgili sokete söküp pinlerini temizleyerek de çözebiliyorlar bu sorunu. Yani aklınıza bulunsun arkadaşlar, eğer 2019-2020 sonrası özellikle eTSI ve DSG'li bir otomobil satın alacak olursanız bu iki kronik soruna dikkat edin. İkisini zaten maliyetini topladığın zaman neredeyse böyle 1.0 sandık motor masrafı falan ortaya çıkıyor. Bununla beraber sizden ricam, eğer arkadaşlar arabanızda hangi marka ya da hangi model hiç fark etmez, buna benzer problemler yaşamış iseniz ve sonra araştırmış iseniz, internette aynı sorunu yaşayan başka yüzlerce bir sürü hem yerli hem de yabancı kaynakla karşılaşmış iseniz lütfen arkadaşlar beni haberdar edin. Ben de gerekli araştırmayı ondan sonra yapıp sizinle paylaşırım ki hepinizin bundan haberi olsun. Daha da önemlisi markaların bundan haberi olsun ki esasında zaten markaların haberi var. Ama maalesef Türkiye'de böyle bilinen böyle kronik sorunlarda gereken aksiyonları almıyorlar ve nihayetinde onların hatasının bedeli sizin cebinizden çıkmak zorunda kalıyor. Bunu birlikte düzeltmemiz lazım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinizi seviyorum, sayıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.